Kalbim kuşatılmış birçok güzelle. Seçmeden alamam, yormayın dostlar. Göz göze gelirsek gönlü özelle, duyarsız kalamam, yormayın dostlar. Her ateşle gelen girip çıkarsa, birisi söndürüp biri yakarsa, boş kalabalıktan gönlüm bıkarsa, doğruyu bulamam, yormayın dostlar. Kendine güvenen dönmez yolundan. Dönerse kalkarım gönül çulundan. Hırsızlık bilmem ki aşkı solundan, becerip çalamam, yormayın dostlar. Güzeller içinden çıkarsa peri, bağrıma basarım, göndermem geri. Bozmamıştım zaten, hazırdı yeri. Bir daha salamam, yormayın dostlar. Onun da yıllarca kalbi boş kalmış. Niceleri belki kapıyı çalmış. Leyla'yı okumuş, aşk dersi almış. İlgisiz olamam, yormayın dostlar. İlgisiz olamam, yormayın dostlar, dostlar.